Arkadaşlar merhaba. Bugün Peugeot iki yüz altı aracımızla ilgili araç içerisindeki ses yalıtımından bahsedeceğim. Ayrıyeten yolda giderken aracımızın plastik aksamından gelen gıcırtı seslerinden, bu sesler nerelerden gelebilir ve bu sesleri nasıl giderebiliriz, bundan bahsedeceğim. İlk olarak daha önce yayınlamış olduğum kapı döşemesinin nasıl söküldüğünden, izolasyonun nasıl yapıldığından, döşeme tırnaklarının nasıl değiştirildiğinden ve kapı döşemesinin nasıl sabitleneceğinden konudan bahsedeceğim.
Kapı döşemesinin nasıl söküleceği ile ilgili videoya yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz.
Bakacağımız noktaları söyleyeceğim. Aracın şu kısmından şu şekilde vurarak bir boşluk olduğunu anlıyoruz. Şimdi bununla ilgili de yolda zaman zaman ses yapabiliyor. Şimdi şu üst kısmında, şu üst kısımda birazcık boşluk var. Şu boşluklara bazı siyah lastikler ya da siyah süngerler bulabilirsek onları koyabiliriz. Sesi giderme açısından faydalı olacaktır. Ayrıyeten şu kısımda da bir boşluk var. Şu kısma da aynı şekilde bu süngerleri koyabiliriz. Süngerleri koyduğum zaman şu boşluk sesini almış olacağız. Çünkü şurada göründüğü gibi bir esneme var. Boşluk var. Bu boşlukları sünger yardımıyla alabiliriz. Çünkü zamanla içerisinde klipsler özelliğini yitirebiliyor. Yeni klips taksak da malzeme kaynaklı da bu sesleri alabiliyoruz. Daha önce çünkü bu malzemeyi söktüğüm zaman da bu sesleri aldım. O yüzden en güzel yapabileceğim çözüm şu göstermiş olduğum bir noktaya şöyle biraz esniyor zaten. Esneterek yerinden çıkartabiliyoruz. Şu şekilde çekeriz. Şu açık olan kısma üst kısımdan sünger koyup bastırıp tekrar kapatacağız. Aynı şekilde şu görünen kısma da sünger koyacağız. Yapabiliyorsak bir tarafı yapışkan olan süngerler var. Fakat o süngeri de buraya uygulamak zor oluyor. Çünkü yapışkan olduğu için süngeri ittirdiğimiz zaman otomatikman şu kısma yapışıyor ve işlemimizi bitiremeyebiliyoruz. O yüzden bu kısma normal sünger koyabilirsiniz. Birinci nokta o. Ayrıyeten defrost sistemine bakacağız. Bir oynama varsa, mesela bunda da oynama var. Bunların hepsini birleştirdiğimiz zaman araçta yolda giderken ses alıyoruz. Bu kısımda da yapacağımız işlem üst kısımdan değil de alt kısımdan ince bir tornavida yardımıyla, yalnız boyaya zarar vermeyeceğiz. Ya da kullanmadığınız bir kredi kartı varsa ondan da faydalanabilirsiniz. Şu göstermiş olduğum kısımlara da ince bir süngeri uygulayabiliriz.
Bunu da bu şekilde sabitleyeceğiz. Genelde konsol pek ses yapmaz. Bu çünkü metal klipsleri var. Sağlam bir şekilde geçtiği için bu sesi yapmıyor. Bir diğer bakacağımız nokta direksiyonun alt bakaliti. Bu bakalit de yerine tam montaj yapılmadıysa ses çıkartabiliyor. Onu da bakabilirsiniz. Onda da uygulayacağınız nokta, şimdi direksiyonu biz aşağı yukarı hareket ettirdiğimiz için bu mekanizma da aşağı yukarı hareket ediyor. O yüzden bunu sağına soluna bakalit koyduğumuz zaman bu sesi kesemeyebiliriz. Çünkü direksiyonu aşağı yukarı hareket ettirdiğimiz zaman o bakalit düşecektir. Onun yerine şu kısma, şu gördüğünüz kısma bir sünger ya da lastik bir takoz gibi bir şey varsa onu koyabiliriz. Siyah bir kalın sünger de olabilir. Görünmeyecek şekilde. Şu direksiyon aşağı yukarı hareket ettirdiğimiz direksiyon yükseklik ayarının çubuğunun şu arka kısmına koyarak bakaliti sıkıştırabiliriz. Bu şekilde de bu sesi kesebiliriz. Bir diğer noktamız yol bilgisayarının siperliği. Bunlarda da bu sesi alabiliyoruz. Burada da yine aynı şekilde kredi kartından, eski bir kartınızdan yardım alarak şuradan hafif bir esneterek bu kısma da sünger koyabilirsiniz. Şu kısma sünger koymayın çünkü bunun altı boştur. Boş olduğu için koyduğunuz süngerler direkt düşecektir. Ayrıca şu kısmı, şu görmüş olduğunuz esneyen kısım. Bunu da siperliği şu şekilde çıkartacağız. Alttan biraz destek uygulayacağız ve bu şekilde çıkıyor. Yalnız bunu asılmayın çünkü burada dörtlü flaşörün düğmeleri var. Bunlar hasar görmesin. Çünkü tesisatı var. Ayrıca içindeki tesisatı da daha önce bir ampul değiştirmek için sökülmüş olabilir. Genelde pek dikkat edilmiyor. Söküldükten sonra bu şekilde bırakabiliyorlar. Bunlar da ses yapabiliyor tesisatlar. Bunu da yerine oturtacağız. Burada biraz önce göstermiş olduğum gibi şu kısma süngeri yerleştirirseniz aşağı düşecek. O yüzden oraya değil. E, şu kısma da bir sünger koyabilirsiniz. Çünkü şu tırnak yapısı, şu görmüş olduğunuz tırnak şu kısma oturacak. O yüzden şuralara, şu kısma artı şu kısma sünger koyabiliriz. Oturturken yerine gene aynı şu şekilde koyup şu şekilde de yukarıdan aşağı siperliği oturtacağız.
Yalnız fazla zorlamayın. Oturmuyorsa yerine geçmeyen tırnaklara vardır. E, ayrıca şu noktayı da göstereyim. Şurada demir klipsler var. Bu klipsler yerine oturacak. Onu oturttuğumuzdan emin olalım. Oturmuyorsa zorlamayalım. Bu şekilde oturtacağız. Bir diğer nokta şu defrözler. Bunların pek bir ayarı yok. Bunlar çok fazla boşluk yapmıyor. O yüzden bunlar ses çıkartmaz. Ayrıca teyip orijinal değilse, sonradan takıldıysa teyip yerinde oynayabiliyor. Şu şekilde esneterek boşluğu varsa onu anlayabiliyorsunuz. O zaman da ses yapabiliyor. Teybi yerinden çıkartın. Onların da kendine ait bir anahtarı vardır. Anahtarı yardımıyla teybi yerinden çıkartın. Kenarında elektrik tesisatı, elektrik kablosu, soket varsa onları da bantlayın. E, hatta kenarına sünger koyarak süngerle birlikte tesisatın kablolarını, soketlerini bantlayabilirsiniz. Çünkü soketler sert plastik olduğu için kabin içerisinde vurduğu yerde ses çıkartıyor. O şekilde sesini kesebilirsiniz. Bu kısımda pek bir ses yapacak bir nokta yok. O yüzden bir sıkıntı yok. Konsolla ilgili de bir boşluk yok. Çünkü konsolda civatayla sıkıldığı için o da sabit duruyor. Şu arka kısmı göstereceğim ben size. Şu kısımda şu oynayabiliyor. Ama bu fazla da ses yapmaz. Bu da ses yapıyorsa bunu yerinden çıkartması basit. Yani şu yandan tutacaksınız. Şu yan kısımdan yukarı doğru kaldıracaksınız. Bu şekilde çıkıyor. Şu tırnak yapısı belki kırılmış olabilir. O yüzden esneyebilir. Ya da zamanla plastik özelliğini yitiriyordur. Mukavemeti azalıyor. O yüzden esneyebiliyor. Buna da şu kısma bir tarafı yapışkan olan süngerler var. Onu buraya uygulayabilirsiniz. Hem bu kısma hem de şu kısma. Bunu da şu şekilde oturtabilirsiniz tekrar ve o zaman esnemediğini görürsünüz. Burada esas ses yapacak noktalar bu göstermiş olduğum kısımlar. Bunlarla ilgili adımlar yapacağız. Şu görmüş olduğunuz tavan lambası. Bu lambayı bu şekilde asılmayın, çıkmayacak. Çünkü bu lamba, önce görmüş olduğunuz bu lambayı sökeceğiz. Sonrasında şu plastik aksamı tutan bir civata var. Sonrasında o civatayı sökeceğiz. Şayet buna bastırdığımız zaman da ses yapıyorsa dediğim gibi önce bu lambayı sökeceğiz. Bu lambayı sökmek için de gene kredi kartınızdan kullanmanız bir karttan yardım alabilirsiniz. Köşe kısmından şu orta kısmından ittirerek bu lambayı aşağı sarktıracaksınız. Yerinden çıkartacaksınız. Sonra bir civata gelecek karşınıza. O civatayı da sökeceksiniz. Sonra bir plastiği çıkartabiliyorsunuz. Ayrıca dediğim gibi burada bir esneme oluyorsa o civatayı gevşeterek şu kısma sünger koyarak Tekrar civatayı sıkarsınız. O zaman o sesin gittiğini de göreceksiniz. Bu güneşlik özelliğini yitirmiş artık. Yani iç mekanizma bu güneşliği tutmuyor. Ve yolda giderken bu da ses çıkartmasına neden olacak. Bahsedeceğim bir diğer noktada şu görmüş olduğunuz plastik. Orta direk plastiği. Bundan kaynaklı ses olabilir. Bunları tek tek bastırarak inceleyeceğiz. Bunun içinde klips tırnakları var. Tırnak yapısı kırıldıysa bu sesi çıkartır. Bunda da ses yapıyorsa, tamamıyla tırnak yapısı kırıksa yenisini almamız gerekecek. Ya da tırnaklarına bir sıkıntı yok, sade esneme yapıyorsa şu kısımlara, şu görmüş olduğunuz, gösterilmiş olduğum şu kısma yine sünger koyabilerek boşluğunu alabiliriz ve yolda giderken esnemesinin önüne geçmiş olabiliriz. Evet, araçla ilgili bahsedeceğim noktalar bu şekilde. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere.